Yârim, güzeller güzeli sevdiğim. Nedendir bu eza, bu cefa nedendir? Sen orada, ben burada kıvranırken, yanarken için için, tutuşurken içimiz, aşkın od'uyla. Neyi beklersin? Neden beklersin? Gizli saklı dinlemeler, okumalar nedendir? Yasak mı yazmak bir kelam? Çok mudur bana bir selam? Nerededir sevdanın hatrı? Kahvenin hatrı nerededir? Etme kurban olduğum, etme sultanım, etme. Eşek gözlüm.